Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistanlı alimlerden basın açıklaması. 8 Ocak kapıların açılmasıyla birlikte Uygurlar mutlu imajı vermek isteyen Çin, sahte ve düzmece propagandalarını arttırarak uluslararası toplumu, özellikle de İslam dünyasını kandırmak için 14 Müslüman ülkeden yabancı delegeleri Urumçi ve diğer şehirlerde gezdirmişti. Tamamen Çin propagandası amaçlı düzenlenen gezi organizasyonunun faaliyetleri kadim Türk yurdu Kaşgar ve civarı illerde sürüyor. Çin'in hileli ve önceden hazırlanmış kurmaca sahneleri gezen Müslüman Topluluklar Konseyi Başkanı Ali Reşit El-Naimi daha ziyaretin ilk gününde gazetecilere verdiği demeçte Çin'in insanlık dışı suç teşkil eden eylemlerini desteklemiş, Çin'in sözde terörizmi ve aşırıcılığı ortadan kaldırma adı altındaki zulüm politikalarından övgüyle bahsetmişti. Doğu Türkistan diasporası tarafından tepkiyle karşılık bulan geziyle ilişkin Türkiye merkezli Doğu Türkistan Alimler Birliği 10 Ocak'ta yazılı basın açıklaması yaparak söz konusu geziye iştirak eden gerçek iman sahibi Müslümanları Çin'in kandırmacısına inanmamaya ve konunun aslını araştırmaya çağırdı. Beyanatta Dünya Müslüman Topluluklar Konseyi'ne yalnızca Çin'in göz boyama amacıyla önceden ayarladığı yerleri değil, aynı zamanda gözaltı kamplarını da ve cezaevlerini de ziyaret etmesi çağrısında bulunurken, heyet üyelerinin Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı soykırım suçlarını meşrulaştıran sorumsuz açıklamalardan kaçınmaları konusunda uyardı. Açıklamanın sonunda Müslümanların Çin'in bölgedeki vahim durumu gizlemek gibi şar maksatlarla önceden planlanmış olan bu tür yalan propagandalarına inanmamaları ve alet olmamaları çağrısı yapılırken, Doğu Türkistan halkının uluslararası toplumdan bölgedeki gerçek durumu ortaya çıkarmasını beklediği hatırlatıldı ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komitesi ve Uluslararası Af Örgütü gibi kurum ve kuruluşların raporlarını dikkate almaları tavsiyesinde bulunuldu. Ayrıca 11 Ocak'ta Doğu Türkistan Alimler Birliği bir video bildirisi yayımlayarak toplumu Çin'in oyununa gelmemeleri ve Çin'in suçlarına ortak olmamaları konusunda uyardı.
Öte yandan Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği, Çin'in İslam dünyasına yönelik sahte propagandasına karşı 11 Ocak'ta olağanüstü sivil diplomasi istişare toplantısı çağırdı. Toplantıda Çin'in son dönemde uluslararası toplumda yanıltıcı propaganda içerikleri yayma, Doğu Türkistan'da önceden ayarlanmış sözde yabancı heyetleri ziyaret ettirme ve bunları bir propaganda aracı olarak kullanma çabalarının etkisi ve buna karşı atılacak adımlar ele alındı. Çin, Doğu Türkistan'da pasaport başvurularının başladığını duyurdu. Çin Merkezi Halk Radyo ve Televizyon Kurumu'nun bildirdiğine göre 9 Ocak'tan itibaren pasaport başvurularının işleme alınmaya başladığını duyurdu. Duyuruda başvuru sahibinin statüsü öğrenci ve işsiz, tüccar her ne olursa olsun bakılmaksızın pasaport alabileceği, başvuru için nüfus cüzdanı aslı ve fotokopisi, 3 ay içinde çekilmiş fotoğrafla Urumçi Göçmenlik Dairesi'nce sağlanan başvuru formunun doldurulması ve sadece 200 yuan ücret ödenmesi gerektiği dikkat çekiyor. Pasaport işlemiyle ilgili bilgilerin yayılmaya başlamasının ardından Çin'in Baidu arama motorunda Uygurlara pasaport verilecek mi şeklinde sorular sorulduğu ve bu soruya birkaç yerden cevap geldiği gözlemlendi. Bilgilere göre sözde Xinjiang Göçmenlik Dairesi tarafından pasaport işlemleri ve genel dağıtımıyla ilgili yapılan duyuruda Doğu Türkistan'daki pasaport başvuruları için Urumçi, Artoş, Kızılsu Kırgız bölgesi ve Karamay şehri gibi birkaç nokta pilot bölgeye dahil edildiği açıklandı. Öte yandan Çin Göçmenlik İdaresi 3200'den fazla noktada pasaport ve vize başvurularını işleme alacağını açıkladı. Çin Halk Ağı'na göre Çin Göçmenlik Bürosu göç yönetmeliği uyarınca 3200'den fazla noktada pasaport ve vize başvurularının işleme alınacağını açıklamasının ardından 9 Ocak ilk iş günü itibariyle başvuruların zirveye ulaştığını bildirdi. Çin basınında çıkan ilgili haberlere göre Çin genelinde 3200'den fazla giriş ve çıkış noktasında Çin vatandaşlarının yurt dışına seyahat etmek, akraba ziyareti, iş ve muhtelif amaçlarla giriş çıkışların serbestleştiğini, Hong Kong'a turizm ve iş gezileri için başvurularında normale döndüğü açıklandı. Gözlemciler Uygurların pasaport başvuru işlemlerinin bu kadar kolaylaşmasının arka görünüşünde başka bir suikastin olduğunu, daha önce pasaport aldıkları için toplama kamplarına atılan insanların hala serbest bırakılmadığını hatırlattı.
Tayland'da Uygurlara ırkı ayrımcılık. Çin rejimi sistematik soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'da yaşamın her alanında bölge halkına yönelik ayrımcı politikalar izliyor. Kendi topraklarında yerleşimci Çinlilerden daha aşağı statüde muamelelere uğrayan mazlum halk yurt dışında da aynı ayrımcılığa maruz bırakılıyor. Açık kaynaklardan elde edilen bilgilere göre 9 Ocak'ta Tayland Dışişleri Bakanlığı'nın elektronik vize başvuru formu, Çin vatandaşlarının vize başvurularındaki ayrımcı prosedürlerin detaylarını da ortaya çıkararak Çin pasaportu taşıyan Uygurların sadece Doğu Türkistan'da değil, yurt dışında da ayrımcılığa uğradığını gözler önüne seriyor. Bilgilere göre Tayland elektronik vize başvuru çizelgesinde Uygur musunuz şeklinde ilginç bir soru soruluyor. Buna yanıt veren ve elektronik vize başvurusunda bulunan kişiyle ilgili tüm veriler Çin Güvenlik Departmanı'na iletileceği biliniyor. Gözlemciler öncelikle Tayland'ın Çin'deki bu kadar çok etnik grup arasından sadece Uygurları vize sürecinde sorgulamasının ırkı ayrımcılık olduğunu, bu ayrımcılığın Çin'in talebi üzerine açıkça uygulandığını kaydetti.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.